Telsiz takip edildi mi?
İstanbul-İzmir Otoyolu, Hersek gişelerinde Rusya plakalı bir tırın dorsesinde yangın çıktı.
Takibi yaptı. Tamam.
Bursa'nın İnegöl ilçesinden yüklenen mobilyaları Rusya'ya taşıdığı öğrenen tırı saran alevlere Altınova İtfaiyesi ekipleri müdahale etti. Kısa sürede söndürülen yangında araç ve taşıdığı mobilyalarda ciddi maddi hasar meydana gelirken herhangi bir ölüm ya da yaralanma yaşanmaması ise sevindirdi.
Su tankeri ihtiyacınız var mı su tankeri?
Yalova Emniyet Müdürlüğü olayla ilgili tahkikat başlattı.
İhtiyacımız var. Ee, başka bir yere ihtiyacımız yoktur. Tamam.